Son birkaç yıldır gündemde Türkçemizin doğru bir şekilde konuşulması yer alıyor. Türkçeyi doğru kullanmada ve güzel konuşmada en mühim mevzulardan biri de vurgudur. Vurguyu bir hecenin diğer hecelere göre, bir kelimenin de diğer kelimelere göre daha etkin bir şekilde söylenmesi olarak tanımlayabiliriz. Aslında vurgu karşımızdaki kişinin bizi doğru bir şekilde anlamasını sağlar. Gelin hep beraber vurgunun bir cümlenin veya bir kelimenin anlamını nasıl değiştirdiğine bakalım. Ben senden çok sıkıldım cümlesinin çeşitli hecelerine vurgu yapalım. Bakalım anlam nasıl değişecek? Eğer cümlede ben kelimesine vurgu yaparsak çok sıkılan sen değilsin, benim anlamında kullanmış oluruz. Eğer sen hecesine vurgu yaparsak ben bir başkasından değil senden çok sıkıldım anlamında kullanmış oluruz. Den hecesine vurgu yaparsak ben senin sıkıldığından daha çok sıkıldım anlamında. Çok hecesine vurgu yaparsak ben senden bıktım, usandım anlamında ve eğer dım hecesine vurgu yaparsak ben seni çekemez, sana katlanmaz hale geldim anlamında kullanmış oluruz. Verilen örneklerde de anlaşılacağı gibi vurgunun yeri değiştikçe anlam değişmeye uğradı. Bu da bize Türkçeyi konuşmada vurgunun ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu göstermiş bulunmaktadır. Verilen bu örneğin yanında sesteş kelimeleri vurgu bakımından inceleyelim. Eğer ilçe olandan bahsetmek istiyorsak kartal, eğer yırtıcı bir kuş olandan bahsetmek istiyorsak kartal dememiz gerekiyor. Bu örnekleri şu şekilde çoğaltabiliriz. Vurgu, Türkçe etkin bir şekilde kullanmak için gerekli olan ve dikkat edilmesi gereken hususlardan biridir. Özellikle Türkçemizi yeni öğrenen yabancıların bu konuda zorluklar çektikleri görülmektedir. Anlatmak istediğimiz duruma uygun bir şekilde vurgu yaparsak Türkçemizi etkili bir şekilde kullanmış oluruz.